Kim İslam'dan başka bir din ararsa, bu ondan asla kabul edilmeyecektir. Ve o, ahirette de kaybedenlerden olacaktır. İnandıktan, elçinin gerçek olduğuna tanıklık ettikten ve kendilerine açık deliller geldikten sonra inkar eden bir toplumu Allah nasıl doğru yola ulaştırır? Allah zalim toplumu doğru yola ulaştırmaz. İşte bunların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğramalarıdır. Bu yüzden onlar bu lanette sürekli olarak kalacaklardır. Onların ne azapları hafifletilir ne de geciktirilir. Ancak bundan sonra tevbe edip durumlarını düzeltenler bunun dışındadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.